Merhabalar. Arkadaşlar günaydın. Bugün Barbie filmine gitmek için şehir değiştiriyoruz çünkü <laughs> yaşadığım şehir deprem şehri ve depremde Malatya'da zaten toplam 2 tane sinema vardı. Bir tanesi direkt yıkıldı. Diğeri de şu an tadilatta. O yüzden Elazığ'a gideceğiz. Önemli değil. Çok merak ettiğim için. Şimdi sabah kalktım. Hazırlanacağım. Arkadaşlarımla birlikte çıkacağız. Barbie filmine gidiyoruz. Aslında bana kalsa ben Oppenheimer'a da gitmek istiyordum. İkisine birlikte gitmek istiyordum yani. Ama arkadaşlarım kabul etmeyip mızıkçılık yaptıkları için bugün sadece Barbie'ye gideceğiz. Bu da gece 3'te uyumak yerine kendi aksesuarımı kendim yapıp takacağım adlı eserim. Gömleğimi ütüleyeceğim. Anahtarlık takıp çantama takacağım. Barbie'yi hazırladım. Şimdi çantama takacağım. Hiçbir şekilde pembe bir kıyafetim yok. Olsa da <laughs> giymezdim zaten çünkü farkımız, tarzımız. Dediğim için bunu halledeceğiz. Bunu bu şekilde çantanın kenarına asacağım. Tada. Şirin oldu. Evet, şu an Ebrargil'e geldim. Ebrar aşırı derecede yavaş hazırlandığı için son 10 dakika var çıkmamıza ve daha giyinmedi. Eyeliner çekecek. Ondan sonra çıkacağız, yürüyeceğiz ve gideceğiz. Ebrar'ın harika makyaj malzemelerini gösteriyorum size şimdi. Bir kez bile kullanmadığı Revolution'un bu renkli paleti. Favori ürünlerimden olan. Yani adını söylemeye gerek yok. Evet, bir Ebrar'a face. Hala, hala maskara sürüyor. Hala tişört. Adamın umurunda bile değil. Ben saat 8'de kalktım 11'de gidilecek yere. Hazırdım. Bu daha geldim evine şöyle. Bak hemen gösteriyorum. Kapıyı açtı şöyle. Esniyor. Üstünde pijama. Sıfır, hiçbir hazırlık bile yapmamış. Yani öyle bakıyor suratıma. Bekliyoruz şimdi hanımefendiyi. Bitirecek inşallah.
Bitti göz taşım var.
İçerideymiş, içerideymiş. Kıyafetini bile ben giydiriyorum artık. Seviyeye bak. Bak fotoğraf çekeriz diye şu gözlükten getirdim. Sonra kendi tasarlayan.
Ben
Şimdi taş yapıştıracağız. Normalde yıldızlı taşım vardı ama bulamadım o taşı ya. Şöyle damla model. Tamam onu giy.
ama çok düğüm. Evet.
İpi yani.
Şu gibi olur diye yapmışlar. Yağmur.
Evet. Ebrar'ın kedisi çiğ köfte. Merhaba çiğ köfte. Çantanı al çıkak. Evet, makyajımız hazır. Sonunda Ebrar da hazır.
Ya ben o kadar zor hazırlanan bir insan değil miyim?
<clears throat> Çok zor hazırlanıyor, yalan. Bir saattir onu bekliyoruz. Şimdi çıkıyoruz, yürüyerek gideceğiz. Koyayım.
Evet.
Evet, otobüsten indik. Ben yol boyu uyudum ve bir tık rezil olduk.
Ama çok komik uyumuşsun.
Bu salak da çantasını unuttu. Geri koştuk aldık. Şimdi tuvalet ya çok kötü ya, otobüs full kalabalık, aşırı sıcak. Bir de ben sığamıyorum otobüslere. Boyum biraz uzun olduğu için bacağım sığmıyor. Böyle katlana katlana. Neyse. Değer, değer. Umarım film güzeldir, yoksa değmeyecek. Hadi görüşürüz. Videoma merhaba de.
İnşallah buraya geliriz. Bu yanımda oturuyordu, dedim ki
Sabahtan beri bir bok çekemedik. Ancak 4.30 seansına bulabildik. Ebrar para çekecek şimdi. Para niye çekiyorsun ki şimdi?
Çekmeyeceğim. Arkadaşlar.
Şimdi kartına bir kod
Bunun tadı Burger King'den hibiskus aldım. Yani berry hibiskus. Tadı asitli kola gibi bir şey almayın.
Bence gayet güzel bu arada. Boş yapma. Bu da şey, Cool Lime'la alakası yok da böyle Sprite gibi bir şey.
Abi asitli ya.
Güzel işte asitli olması. Şeydeki Starbucks'taki Cool Lime tam olarak şey yani böyle suyun içine şey diyorlar. Limon varmış gibi davran ve o Cool Lime oluyor yani. Çok gereksiz pahalı. Evlat işte ne yapasın? Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor ama
Azıcık beni över misin? Ya yeter artık, bıktım ya.
Ebrar merhaba. <laughs> Elazığ'ın AVM'si Elysium. Bir yerinde zaten yokmuş bildiğim kadarıyla şey sinema. Burada dünyanın en para tuzağı şeyi ve ben.
Out the door, etc. You just pick them up and put them where you want them to go.
Evet, film hakkındaki düşüncelerini alalım.
Ben şimdi
Şu an yarıdayız.
bence çok güzeldi. Kimse çok beğenmedi ama böyle hani nasıl desem şey gibi kurgulamışlar ama güzel kurguydu.
Ben çok sıkıldım. Ben çok umutlu geldim ama çok sıkıldım. Ya kötü değil ama çok sıkıcı yani.
Ben
Oppenheimer'a gitmediğimizde şu an bir tık pişmanım.
Oppenheimer deyip duruyor ama o daha kötü yani.
Hayır bu arada. Onun konusu beni daha çok saracağına eminim. 8'e al o zaman. Ya şu an otobüs bileti.
Evet, tamam.
Ortada kaldık. Yani hayatımda harcadığım en kötü.
Mükemmeldi.
Ya film o kadar kötü. O kadar boş ki.
Mükemmeldi.
Ya bir dakika dur. Sen kendi fikrini söyle sonra ben söyleyeceğim.
İlk öncelikle çoğu erkekler beğenmez, erkekler girmesin de. Ama objektif olarak bakınca gerçekten güzeldi ama sadece ortada bir film yok. Yani bir amaç yok. Sadece kurgu. Bu kadar.
O kadar saçmaydı ki bak hiçbir şey tamam. Hiçbir şey anlatmıyordu. Yani konu namına hiçbir şey yok. Ben hiçbir şey anlamadım. Kimse de hiçbir şey anlamadı. Her çıkan da şok oldu. Yani bütün dünyayı bunun için mi pembeye boyadınız? Hiçbir konu yok ya. Bugüne puanın kaç?
Ben 9 şimdi 10 dedim.
9 değil bu arada.
Uydurabilirsin bunu.
3 falan. Evet, şu an çıktık ve otobüsün gelmesini bekliyoruz. Yani otobüsün benim artık ben olayları anlamıyorum. O ulaşım işlerini Nilay hallediyor çünkü sağ olsun.
Evet.
Bu da güya, bakın güya. Ya ben niye bugün her şeyi eleştiriyorum bilmiyorum ama güya bu şekersiz Lipton Ice ya. Bu bile şeker koması ya. Bu bile çok şekerli abi. Sinirliyim.
Bu arada şekersiz.
Neyse.
Gerçekten ben tadına baktım. Elimde çikolata var yani.
İşte eline çikolata olduğu için sana zaten şekersiz geliyor. Şekerli.
Çikolata olduğu halde şekersiz.
Neyse, bugün bu berbat filmi izlemek için harcadığımız parayı şuraya yazıyorum. Kesinlikle değmezdi.
Gayet güzeldi.
Ya bir sus abi. Kendi de beğenmedi bu arada. Eminim beğenmediğine. Çünkü hiçbir şekilde bir konu yoktu yani. Tamamen PR yapmışlar. Yani hiçbir olayı yok. Sırf Margot'un güzelliği için izledim. Çok sıkıcıydı. Gerçekten hiçbir işime yaramadı yani izlemek.
Bu arada konu vardı ya, kız erkek eşitliğinden bahsediyor.
Hiçbir şekilde eşitlikten falan bahsetmiyordu.
Mesela hayır bak ilk başlarda sadece kızlar konu mesela hatırlıyorsun kız gecesiyle ama sonra erkekleri de ön plana almak sadece
Sadece saçmaladılar yani. Evet. Yani burada wow, ne kadar büyük bir felsefe söz konusu. Hiçbir şey anlatmıyor. O kadar saçma ki yani. Saçma olmayan tek bir kısım var. İnsanların her şeyi ne kadar pazarlamaya döktüğü. Mesela örneğin bu filmde de olduğu gibi, yani filmin hiçbir olayı olmaması ama bu filmin bu kadar pazarlanması ve sırf Barbie olduğu için, sırf pembe olduğu için, sırf sosyal medya tarafından bu kadar ilgi gördüğü için bizim şehir değiştirecek kadar abartmamız. <clears throat> Evet, sabahki mekana geri döndük. Ebrar'ın odası burası.
Evi topluyordum az önce. Odayı topladım ki yatakta oturalım.
Yorgunluktan gerçekten hepimiz geberiyoruz ama çay
Benim pasaportum hala şeyler dağıtımda.
içmek için değer deyip bu gece buraya geldik.
Evet, çaya çağırdım.
Ve ben ödev yetiştireceğim şimdi.
Bir şey bulursam.
Ay. <laughs>
Benim örgü o kadar
Bakın örgülerimi size göstereceğim şimdi. Bakın. Çok güzel burada var. En azından artık merak etmiyorum.
açayım biraz. Gerçekten evi toplamak o kadar yorucu mutfağı.
Ev dediği yer şu kadarcık bir oda bu arada. Minnacık bir odacık yani.
Ya tek oda olsa.
Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen bu videoları izleyin çünkü ben bu sene ders çalışacak olduğum için bana bir şekilde para... <laughs> Filmi izlediyseniz görüşlerinizi aşağı yazabilirsiniz. Ben hiç beğenmedim. Yani görüşlerinizi yazsanız da beğenmeyeceğim. Çünkü izledim ve beğenmedim. Çok kötüydü. Hiçbir bok anlatmıyordu yani. Bir şey anlatmadığına eminim. Hani bir şey anladığını iddia edenler tamamen kendi kafalarından bir şey yazıp onu anlattığını düşünüyorlardır. Çünkü hiçbir şey anlatmıyordu.
Çay getirdim.
Şimdi
Bir şey söyleyeceğim direkt. Biz beraber yaşıyor gibiyiz. Üçümüz her gün. Bu Nilay'la ikisi her gün burada. Her gün.
sarıyor. Bizim eve de geliyorlar. Mesela bizim oda o kadar sarmıyor ya da Nilay'ların evi o kadar sarmıyor. Bura ayrı bir sar. Neyse ben dinleyin. Şimdi filmin tam olarak olayını size açıklayacağım. Film tamamen şundan ibaret.
And I'm bad like the Barbie. I'm a doll, but I still wanna party. Pink felt like I'm ready to bend.
Kenler dans ediyor.
Diyeceğim mi?
Kalbimi çeldi. Neyse artık bir filmi açıklayabilir miyim ya? Popüler oyuncuları kullanarak ve aşırı derecede PR basarak insanlara bunu boktan bir filmi kakalamaya çalıştılar ve gerçekten de çok başarılı oldular. Yani filmde zerre kadar bir olay olmamasına rağmen bu kadar tutulması, bu kadar patlaması, bu kadar ciro yapması. Hani girdik ve çıktık yani ne oldu, biz ne izledik, nasıl bir olay vardı, ne yapıyor? Ben TikTok'ta özellikle görmüşüm böyle kızlar falan. Ataerkillik falan duyar yapıyorlar dedim abi, demek ki yani gerçek bir şeyle gittim yani, bir umutla gittim. Yok abi saçmalık hiçbir şey yok yani, gel. Bak gel ciddi söylüyorum, Türk bir mahallenin ortasında çek, bir ailenin evine gidecek. Orada ataerkilliği falan daha iyi anlarsın. Bu ne Allah aşkına, o kadar saçmaydı ki yani bunun bu kadar abartılması ve bütün dünyanın bunun için pembeye boyanması çok saçmaydı. Fikirlerim bu şekilde. Gosling'i de kesinlikle Ken rolüne ben hiç yakıştırmadım. Olmamış yani, komik olmuş yani. Kötüydü.
Cidden izlenecek bir değildi. Ama ben beğendim. Ama o şey Barbie için.
Abi Blackpink klipleri daha eğlenceli. Oturun onları izleyin bak gerçekten. Aynı olay. Rengarenk işte. Hop hop denizin üstüne. Bitti. Film bu kadar. Bitti.
2 saat.
Bu şekilde fikirlerim. Yani beğenenler varsa da sizin kafanıza tüküreyim.
Ben de sanıyorum ki kettle attı.
Siz her şeyden bir felsefe çıkaracak insanlarsınız. Bunun hiçbir felsefesi, hiçbir olayı yok yani. Hiç boş yapmayın. Bir de şey diyenler olmuş işte TikTok'ta. Yok bu filme komik demeyenler bir bok anlamıyor. Komik değil çünkü. Komik değil. Komik değil bu film. Neyse arkadaşlar.
Film bu kadardı.
Görüşürüz. <laughs>